Hazreti Ali radıyallahu anh şöyle buyuruyor. Bir gün Fatıma ile birlikte peygamberin huzuruna gittik. Peygamberin şiddetli bir şekilde ağladığını görünce dayanamayıp sordum. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Niçin ağlıyorsun? Resulullah şöyle buyurdu. Miraca götürüldüğüm gece ümmetimin kadınlarından bazılarının şiddetlice azap çektiklerini gördüm. İşte onların bu çetin azabına ağlıyorum. Azap çeken bu kadınlar birkaç gruptular. Birinci grup saçlarından asılan ve beyni kaynayan bir kadın gördüm. Dilinden asılan ve boğazına ateş dökülen kadın gördüm. Göğüslerinden asılan kadın gördüm. Altında ateş yanan ve kendi vücudunun etini yiyen kadın gördüm. Elleri ayakları bağlanmış yılan ve akrebin vücudunu sardığı kadın gördüm. Ateşten bir tabutun içinde beyni ağzından dışarıya dökülen kör ve lal olan bir kadın gördüm. Ateşli bir tandıra ayaklarından asılan kadın gördüm. Ateşli makaslarla kendi vücudunu önden ve arkadan parçalayan kadın gördüm. Elleri ve yüzü yanan ve ciğerlerini, kalbini ve bağırsaklarını yiyen kadın gördüm. Başı domuza, vücudu eşeğe benzeyen kadın gördüm. Ve bunun yanı sıra milyonlarca çeşitli azap onun etrafını sarmıştı. Köpeğe benzeyen bir kadın gördüm. Alevler bu kadının bedeninin alt kısmından girip ağzından çıkıyor ve ateş memurları topuzla onun beden ve kafasını eziyorlardı. Peygamber Efendimiz bunları buyurduktan sonra Hazreti Fatıma şöyle arz etti. Ey benim Habibim ve gözümün nuru! Bunlar ne günah yapmışlar da bu azabı çekiyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verdi. Saçlarından asılan kadın saçlarını namahremlerden gizlemiyordu. Dilinden asılan kadın dünyada kocasını incitiyordu. Göğüslerinden asılan kadın kocasından izinsiz başkalarının çocuklarına süt veriyor ve kocasını kendi yatağında kabul etmiyordu. Kendi vücudunun etini yiyen kadın vücudunu başkaları için süslüyordu. Ayakları elleri bağlı olan akrep ve yılanların da vücudunu sardığı kadın vücudu ve elbisesi temiz olmadığı gibi cenabet ve hayız guslü almıyordu. Namaz kıldığı zaman da namaza önem vermeyip onu üşenerek kılıyordu. Kör olan kadın başka bir erkekten meşru olmayan bir çocuğu kendi rahminde büyütmüş ve çocuğun da kendi kocasından olduğunu iddia ediyordu. Ayaklarından ateşli bir tandıra asılan kadın, kocasından izinsiz evden dışarıya çıkan kadındı. Ateş makaslarla kendi vücudunu kesen kadın kendisini halka gösteriyor ve davranışlarıyla erkekleri tahrik ediyordu. Yüzü ve vücudu yanan kadın kadınları sapıklığa davet ediyordu. Başı domuza benzeyen kadın söz taşıyıcı ve yalanlayıcıydı.
Yüzü köpeğe benzeyen kadın nuhenger ve kıskançtı. Daha sonra Resul-i Ekrem şöyle buyurdu. Kocasını sinirlendiren kadının vay haline ve ne mutlu kocasını kendisinden razı eden kadına. Kocasını sinirlendiren kadının vay haline ve ne mutlu kocasını kendisinden razı eden kadına.